Merhabalar arkadaşlar. Diğer videomuzda ütü açmıştık. Böyle çok güzel. Şimdiki videomuzda da bunu açacağız. Ütümüzü şöyle bir yana çekelim. Oyunlar gelsin mi? Bence gelsin, çok güzel. Ay çok güzel. Bakın yemek yapıyoruz şurada şöyle. Açalım. Hadi. Devam edelim. Bu kadar basit. Aslında dışarıdan göründüğü gibi ama çok güzel. Bakar mısınız? Küçücük. Şöyle döndürüyorum. Aa, ateş yandı. Aa, elim yandı. Çok güzel ya. Şöyle bir tavası var. Kapak. Hepsinin kafa kafa. Kapağı ayrı mı yoksa böyle mi? Böyleymiş. Hepsinin kapağı aynı bence. Böyle. Şöyle yemek yapacağız. Buna tam uydu. Buna da tam uydu. Aa, bunda biraz sıkıntı yaşadım. Şöyle üç tane de küçücük spatulaları var. Keşke e, kaşık, çatal, bıçak olsaydı. Şu spatula yerine spatula daha güzel olurdu. on diyoruz. Cook time. Yemek yapıyoruz. Çok güzel yani. Şurayı pembe yapsalardı daha güzel olurdu bence. Ama yine de ben bayıldım. Biz de bayılmaya geç kalacağız. Pembe pembe çok tatlı. Şimdi size beş dakikada bir yemek pişireyim. Durun bakayım. Şunu şöyle koyalım. Şimdi yumurta kırıyoruz. Şöyle. Niye kapatıyorum? Ocağı açalım. Bakın açıldı. Koyalım. Şöyle omlet yapayım. Çok güzel. <laughs> Çıldıracağım. Bunda da yumurta haşlayacağım. Böyle koyacağım, koyacağım, koyacağım. Haşlayacağım yani. Biz yemek pişirmeye geç kalacağız. Çok güzel bunlar. Evet, setimiz böyleydi arkadaşlar.